Atatürk 1927 yılında Kurtuluş Savaşı'nın başından itibaren Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş belgeselini bizzat kaleme aldı. Tamamlaması 3 ay sürdü. Hem yazarı hem hatibiydi. Türkiye Büyük Millet Meclisi kürsüsünden bizzat okudu. Günde 6'şar saatten 6 gün sürdü. Toplam 36 saat 31 dakikada bitti. Dünyada eşi benzeri görülmemiş hadiseydi. Literatüre maraton nutuk deyimiyle girdi. Hem milli mücadeleyi resmi olarak kayda geçirmek hem de halka hesap vermek duygusuyla yazılmıştı. Tarihi konuşmasına senelerden beri devam eden yükümlülük ve icraatımız hakkında milletimize hesap vermenin vazifem olduğu kanaatindeyim diye başladı. Ve siyasi vasiyetnamesi olan Gençliğe Hitabeyle bitirdi. Gençliğe Hitabeyi okurken Mustafa Kemal'in gözlerinden yaşlar süzülüyordu. Milli mücadele tarihine dair tüm gerçekler yok sayılsa bile, alternatif tarih yazma çabalarıyla somut gerçekler bulandırılsa bile daima en sağlıklı bilgiyi alacağımız kaynak nutuktur.